Merhaba, ben Zeliha Sunal. Ekonomi bizim işimiz. Dolayısıyla evde ekonomik olarak yapabileceğimiz o kadar çok şey var ki inanamazsınız. Mesela okuduğunuz dergileri ne yapıyorsunuz? <laughs> Size bir şey göstereceğim. Dergi sayfalarımızı alıyoruz. Kesiyoruz güzelce. Sonra ikiye kesiyoruz. Sonra şöyle bunun gibi ayırıyoruz. Tam ortadan ikiye kesiyoruz. Ve daha sonra kestiğimiz sayfaları şöyle ben bir fırça buldum. Yani siz böyle bir ince bir tığ olabilir. Bununla bu dergi sayfalarını incecik rulolar halinde saracağız. Nasıl mı başlayacağım? Görebiliyor muyuz? İşte böyle. Çok düzgün bir şekilde. Evet. Dolma sarar gibi. En ucuna da yapıştırıcımızdan bir damla sürüyoruz. Şu an burada Japon var ama genelde kağıt yapıştırıcıları var ya, hani şu silindir şeklinde, onlardan kullanıyoruz. Evet, görelim. Biz sizin için bakın burada bir sürü rulo hazırladık. Gördüğünüz gibi çeşitli boyutlarda. İşte böyle. Ne mi yapacağız? Çok güzel bir ayna yapacağız. Göstereyim. Bir kartonu yuvarlak bir şekilde kesiyoruz. Efendim. Tam ortasına aynamızı yerleştireceğiz. İşte böyle. Ve çok düzgün şekilde yaptığımız, kestiğimiz bu kağıt rulolarını başlayacağız yapıştırmaya. Tercihen uçlarını, şu ucunu, sivri ucunu cama doğru getirin.
Bu arada bunu asmak için ne kullanacağız biliyor musunuz? Hani şu kola kutularının şapkaları var ya, işte bunlar. Şahane saat asar, şahane ayna asar. Şimdi bunları bu şekilde silikonlu buraya yapıştırdıktan sonra işte bu elimde gördüğünüz hani şu poşetlerin sapları var ya, karton poşetlerin, öyle bir sap bu. Bunu da buraya montajlayacağız. Dolayısıyla aynamızı da bu tutmuş olacak. Hadi uğraşalım. Kağıt en değerli şeydir ona göre. Bir ton kağıdı geri dönüştürürseniz 16 tane ağaç kurtarırsınız. Haberiniz olsun. Nasıl? Beğendiniz mi? Ben çok sevdim. Güle güle kullanın.